Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. Türkiye Süper Ligi 2023-2024 sezonunu bu hafta sonu açıyoruz. Ben de transfer sezonunda hiç video yapmadım. Transferlerle ilgili pek sevmiyorum ben transfer konularını konuşmayı. Bir de bu dönemlerde yani 3 tane yerli oyuncunun bile yük olduğu takımlara konuşuluyor. Onlar bile zaten yurt dışından geliyor. Bence bu çok kötü bir durum. Türk sporculara daha fazla değer verilmesi gerekiyor. Birçok branşta Avrupa'da şampiyon olabiliyoruz, dünyada şampiyon olabiliyoruz. En son işte kadın milli takımımız da oldu. Yani Türk sporcular yani bütün diğer branşlarda da altyapılarda bir şekilde yapabiliyor ve çıkabiliyorken futbolda çıkamaması bana çok saçma geliyor. Özellikle futbolda bu kadar ilgili ve genç neslimiz varken kimse, yani kimse demeyeyim de medyada bunu konuşan pek yok. Yani pazarcılık yapıyorlar, alsat yaparak para kazanıyorlar. Bence o yüzden Türk sporculara gereken değer verilmediğini düşünüyorum ben. Lig geneline baktığım zaman da yani zaten bunu geçtiğimiz iki sezon konuşmuştuk. Yani beni takip edenler en azından biliyordur. Süper Lig'deki takımların hani kaliteleri gittikçe düşüyor. Bu da mali durumlardan muhtemelen. Çünkü onlar da yeterince yerli oyunculara destek olmuyorlar. Gidip onların da yaşlılarının kalitelerini almaya çalışıyorlar. Yani kendini ispatlamış isimlere gitmeye çalışıyorlar. Oysa kendini ispatlamak isteyen birçok genç sporcu vardır. Sporda zaten böyle bir şey. Sürekli yeni isimler geliyor. Arda Güler'in Real Madrid'e gitmesi gibi. Yani bir İspanyol'un ben haberi olduğunu falan düşünmüyorum Arda Güler'den. Fenerbahçe bile hani yedek tutuyordu, oynatmıyordu, etmiyordu. Çok umursadıklarını düşünmüyorum bir sene evveline kadar. Ama bir şekilde orada insanlar onda bir değer gördüler. Real Madrid gidip hani 30 küsur yaşında daha popüler bir oyuncu da alabilirdi. Buna bütçesi de olan bir kulüp. Belki de onun karmasını yapacaklar ki doğrusu da o şekildedir zaten. Bütün takım da 18-19 yaşında olmaz diye düşünüyorum ama bizim kulüplerimiz neden gençlere değeri vermiyor ya da Türk oyunculara? Yani yurt dışından getiriyorlar. Trabzon'da baktım birkaç transferine. Almanya'dan falan getirmişler, Schalke'den getirmişler. Yok muymuş yani Trabzon'un etrafında o yetenekli topçular? Hani o gelen topçuları da görelim bakalım hani hangisine kadar yetenekli. Yani önyargılı olmayayım onlara karşı da ne bileyim bizim buradaki çocuklara ben yani düzgün, adil bir şekilde bakıldığını ve futbolun doğru işlediğini düşünmüyorum. Buna nereden geldim? Yani diğer kulüplerde şimdi transfer de yapamıyorlar. Ona rağmen herhalde artık zorunluluktan dolayı bir şekilde Türk oyunculara şans vereceklerdir. Makas çok açıldı büyük takımlarla. Özellikle birkaç takım. İşte buna Trabzonspor ekleyebiliriz. Mesela Antalya'dan hemen açalım bakalım. Maçları konuşacağım, maç özeline gir ya da maçları konuşurken değerlendireyim. Trabzonspor Antalyaspor maçıyla başlıyor Cuma günü. Ya Trabzonspor'un geçen sene bıraktığı yerde ben hocasını çok başarılı görmedim. Beğenmedim hatta. Kadro olarak bence çok eksik bir kadrosu yoktu ama hazırlık maçı AYK maçını izledim. Çok çok kötü bir futbol. Tabii ki üzerinden zaman geçti, bakalım nasıl olacak. Antalyaspor'da da ayrılanlar var. Ayrılan isimler var. Ona şuradan bakalım. Yine Nesine de bir maç eksik. Hatayspor Pendik maçı, Pendik Hatayspor maçı. Antalyaspor'da Fernando gitmiş. Bana göre ligin en iyi 8 numarasıydı. Gerçi 5 gibi kullanıyordu. Biraz daha 6 gibi kullanıyordu Nuri Şahinoğlu ama Haji Wright ben İngiltere gitmesini istiyordum. Championship'e gitmiş yine de İngiltere. Güzel bir performans gösterirse bence Premier Lig topçusu kalitesinde bir isim. Ama mental yapısını bilmiyorum. Bence çok çok fazlasını yapabilecek bir futbolcu.
Burada yani benim için en önemli iki oyuncusu gitmiş Antalyaspor'dan. Antalyaspor da geçen sene zaten küme düşme hattındaydı. Çok çok kötü takımlar vardı geçen sene de. Bu sene de o şekilde. Yani bu sene aslında yani tek tek takım değerlendirmeden gireyim o duruma. De Trabzon yukarılarda olabilecek bir kulüp. Antalya kesinlikle bence kalitesi çok çok düşük. Konyaspor ben ümitliyim ama iyi transferler yapmadılar. Onlar da yukarıda olabilir gibi düşünüyorum. Hani ikinci kulüp olarak onu sayayım. İstanbulspor yine kalitesi çok düşük. Kasımpaşa, Ankaragücü. Ankaragücü biraz onların da transferleri iyiydi. Ankaragücü de hadi biraz yukarılarda olabilir. Yani en azından bir 8'e girebilir. Kayseri zaten transfer yapamıyor ki bence en kötü kaleciler onlardaydı Bilal. İki tane de genç oyuncu getirmişler. Belki oradan hani şey yapabilirler. Galatasaray yine kesinlikle yukarıda olacaktır. Sivas ve Samsun, Sivasspor bir değişime gitti. Yıllardır Rıza Hoca ile çalışıyorlardı. Orada Servet Hoca geldi. Servet Hoca da zaten Rıza Hoca'nın yardımcılığını da yapmıştı. Bakalım o da kendini gösterecek. Samsunspor lige yeni çıktı ama güzel bir kadro kuruyor. Galatasaray'dan da önemli isimleri almışlar. Emre Kılınç'ı almışlar. Bir sezon evvel de Giresun'da Orkun çok iyi kaleci, şimdi Orkun muydu? Neyse. Ona takımları değerlendirirken gireriz. Onu almışlar ama yine de ben hani bunların düşük kalite olduğunu düşünüyorum. Kalite olarak yani diğer takımlara göre. Fenerbahçe yine yukarılarda olacaktır kalite olarak. Antep çok aşağılarda. Adana Demir yine ilk 8'in içinde olacaktır. Rize yine çok düşük kalite. Karagümrük düşük kalite. Beşiktaş tabii ki yukarıda olacaktır. Alanya'dan ümitliyim. Başakşehir tabii ki yukarıda olacaktır yine kadro kalitesine baktığımızda. Hani bu birkaç takım, şöyle 6-7 tane takım kalitesi gerçekten iyi. Hani SüperLig kalitesinde ama diğerleri Süper Lig'in çok altında bir kalite bence. Transfer de yapamıyorlar. Yani geçtiğimiz sezonlarda artık gördüğümüz işte şu oyuncu da yeni geldi ama işte potansiyeli şöyle diyebileceğimiz oyuncular da yok. Öyle olduğu zaman da direkt zaten büyükler kapıyor. Beşiktaş aldı mesela Sivasspor'dan. Şimdi çocuğun ismini unuttum ama pek geçen sezon şans vermedi. Hatta bu sezon hazırlık maçlarında da şans bulamadı. Sivasspor'un hani çıkardığı en yetenekli oyunculardan biriydi. Son döneminde gerçi Sivas'ın yine bir genç bir oyuncusu vardı da. Emre'ydi galiba, unuttum ismini. Bu şekilde lig yine hani çok kopacaktır gibime geliyor aşağıdaki takımlarla. Çok fazla fark oluşacaktır. Çok yüksek skorlu maçlar olabileceğini düşünüyorum ben. Gerçi şöyle bir durum da olabilir. Hani kapanalım, futbolda oynatabilirler. Çünkü fark, kalite çok açıldı. Yani Galatasaray'a karşı veya Fenerbahçe'ye karşı, Beşiktaş'a karşı takımların ben hani korakor mücadele edebilecek çok az takım var. Hani bu takımların kendilerini çıkaralım, hani büyükleri, olan büyükleri. Hani Trabzon'u, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi çıkardığımız zaman bunlara karşı korakor oynayabilecek şu anki hani kağıt üzerinde konuşuyoruz. Konyaspor belki yapabilir ama biraz transfere ihtiyacı var. Adana bunu yapabilir. 2. Başak yapabilir. 3. Yani hani Alanya'da biraz ümitliyim, 4 diyeyim. Yani 4 tane takım. Geri kalan hiçbiri bu takımlar tabii ki çelme takabilirler. Geçen sezon Giresun düşmesine rağmen Fenerbahçe'den puanlar aldı. Bu olabilecek bir şey ama yani korakor maçlar olmayacaktır bu sezon. Bu takımlar kendi aralarında oynadıkları futbol haricinde. Beklentilerim bu şekilde. Şampiyonluk için de beklentim genel anlamda Galatasaray'ın ben şampiyon olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'den ümitliydim. Yani sezon özeti diye video yapmıştım. Orada anlatmıştım aslında. İsmail Kartal'ın ben bir başarısının olduğunu düşünmüyorum. 60 küsur yaşına gelmiş. Herhangi bir başarısı yok bana göre.
Fenerbahçe'de işte iki tane ikincilik yakalandı deniyor. Ersun Yanal'ın rekor şampiyonluk yakaladığı takımı aldığında ikinci, hani o kurşunlanma mevzusunda ikinci olduğu takım şampiyon olacaktı falan. Onlar varsayım. Tabii ki olabilirdi ama varsayım. Ayrıca o takım Mart'ta zaten şampiyon olmuştu. Yani Ersun Yanal da o takıma gelmişti. İkinci geldiği dönemde de Kayserispor'a Türkiye Kupası'nda elendi. Hiçbir ligde hiç kimsenin şeyi kalmamışken işte 10 puanlardan geriden geldi sadece. Hani hiçbir zaman öne geçip veya zorlama durumu olmadı. Sadece son haftalarda puan olarak yaklaşmıştı. Buydu yani. İkinci olmasına rağmen. Jesus da ikinci oldu yani. Bir değişen bir şey yok. 10 küsur transfer yapıldı ama yine. Yani Fenerbahçe olağan en yakın şampiyonluk adayı olduğu için bu kadar değindim. Beşiktaş'ta beklenti karşılanmamış gibi konuşuluyor transferler konusunda. Eksikleri olduğu konuşuluyor. Özellikle defansif anlamda. Orta sahada bir yaratıcı oyuncu, hani ileride Talisca ismi dolaşıyor son zamanlarda ama onun maliyetinin Şenol Güneş çok yüksek olduğundan bahsetti. Biraz da hani o beklentiye girmeyin diye bahsetti diye okuyorum ben ama farklı yorumlar yapılıyor. İşte Talisca'yı aldığı yönetimin kucağına attı diye yorumluyorlar. Aslında söylediği şey 10 milyon eurolarda maaş istiyor. O maaşı verdikten sonra her oyuncuyu getiririm gibi bir cümlesi var. Yani o maaşı verdikten sonra bir sürü topçu var dedi. Neyse, bu şekilde özetlemiş olduk. Şimdi tahminlere geçelim. Trabzonspor, Antalyaspor. Trabzonspor'un güzel bir performansı yok. Hazırlık maçında dediğim gibi AYK maçında ben hiç beğenmedim. Ama Antalyaspor da en önemli oyuncularını kaybettiler. Buradan transfer görebiliyor muyum? Şuradan bakacağız. Antalyaspor kimi almış? Holtman, Bitici, bu Bitici Konyaspor'daydı. Gayet kaliteli bir oyuncu. Değil mi? O Bitici. Evet. Gayet kaliteli topçu. Çabuk gidip döndü aslında. Daha yeni gitmişti. Erdoğan Yeşilyurt'u kapmışlar Sivasspor'dan. Benim beğendiğim oyuncuydu. Zaten geçen senelerde de hani konuştuğum oyuncuydu. Sağ beke de kullanmaya çalıştı onu Rıza Hoca yokluktan dolayı. Ya Antalyaspor ben hani iki önemli oyuncusunu kaybetti ve Trabzon evinde mutlak iyi başlamak isteyecektir. Seyircisi önünde galibiyetle başlamak isteyecektir. O yüzden galibiyet dedim. Yoksa beraberlik de diyebilirdim aslında. Bir de performansları da bilmiyoruz. Şimdi takımlar ilk haftadan hani yüksek tempoda başlayabilecekler mi? Çok sanmıyorum öyle bir şey olabileceğini. Kalite bence çok çok düşük. Diğer takımlar için de hani yüksek kalite dediğim hani Galatasaray, Fenerbahçe falan filan, onlar da aslında çok yüksek kalite değiller. Yani abartılan seviye değiller. Hani ne bileyim Ajax'ın bıraktığı oyuncuyu alıyorsun. Şey diyorsun ondan sonra Avrupa'da şampiyon olabiliriz. Ya Ajax bırakmaz zaten Avrupa'da şampiyon olabilirse o adamla. Bakış açısını doğru bulmuyorum. İlerisi için gidişatı da doğru bulmuyorum. Çok yüksek harcamalar yapılıyor. Biraz Galatasaray'ınkini doğru buluyorum. Çünkü onlar hani satabileceği oyuncular. Bugün Zaha dediğimiz oyuncu. Neyse oraya gelince konuşuruz. Konyaspor, İstanbulspor. Konya'dan geçen sene hani bahsettiğimde ben önümüzdeki sezon için en ümitli olduğum takım, yani sürpriz takımlar içinde en ümitli olduğum takım diye bahsetmiştim. Ama orada beklediğim en azından kanat oyuncuları gelmedi. Çünkü o çok eksikti. Serdar Gürler falan ayrıldıktan sonra ki o zaman da zaten sol kanatları yoktu. Şuradan bakalım transferlere. Schneiderlin bu çok daha yüksek beklentiler olan ama kariyeri o seviyeye çıkmayan bir oyuncu. 34 yaşına gelmiş zaten. Orta sahada yani 6 numara gibi oynayan bir oyuncu. Çiçal'da performansı Galatasaray'da yeterli bulunmadı. Bir de kaleci gelmiş. Adil Demirbağ gitmemiş. Hani Rize diyor ama bu gitmemiş. Şehiç ve Diouf ayrılmış.
Bakalım yani hocasını ben geçen sezon bende iz bıraktı ki ben İlhan Hoca'nın ayrılığı şekli falan filan sonrası çok negatif baktığım bir hocaydı. Ama hoca yani kendi içinde değerlendirdikten sonra olaylara ben negatif bakıyordum aslında. Beğendim. Biraz beklentim yüksek Konyaspor'dan. Bakalım karşılayabilecekler mi? İstanbulspor'da hazırlık maçlarında hani geçen sezon güzel sürprizler yaptı Fatih Hoca. Fatih Tekke devam ediyor orada. Yani devam ettirebilirim ama hazırlık maçlarında 3 tane yemişler. Gerçi farklı bir şeyle çıkabilirler. Yani konsantrasyon farklı olur. Hazırlık maçı farklıdır. Hani onu değerlendirmek için doğru olmayabilir. Buradan da yine bir beraberlik çıkabilir ama 3 tane yemişler Sivas'tan. Bilmiyorum. Ben biraz ümidim hani yüksek olduğu için, beklentim olduğu için Konyaspor tarafını seçeceğim. Ama yine sürprizler çok yüksek olabilir yani ilk haftalar. Kasımpaşa Ankaragücü. Kasımpaşa tarafında da bakalım kimler gelmiş, kimler gitmiş. Overu Leganes'ten gelmiş. Hiç bilmiyorum. Wink'i bilmiyorum. Iron Gomis. Amiens'ten geldiyse Amiens yani orada çok çok kaliteli topçuları çıkaran kulüp. Bugün bahsettiğimiz işte birkaç forvet. Toko Ekambi de buradan geçmiş olması lazım Amiens'ten. Şey de öyle. Napoli'nin forvet de öyle. O 100 milyon eurolar eden forvetler falan. Yani çok çok kaliteli topçular çıkarır Amiens. Bizim kulüpler de birkaç tane topçu getirmiş. Kasımpaşa tarafı bu şekilde. Ankaragücü tarafında da onlar ne yapmışlar? Cem Tuna Türkmen, Clermont'tan, Fransa'dan bulmuşlar 21 yaşında. Yok bizim memlekette yok yani topçu. Hepsi Avrupa'dan gelmek zorunda. Hellas Verona'dan Mert Çetin. Mert Çetin zaten Türkiye'den gitmişti. Gençler Birliği'nden galiba. Evet, Hacettepe Gençler Birliği. O dönem çünkü Ersun Yanal'ın istediği bir oyuncuydu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Gikveliş 36 yaşında kaleci getiriyoruz Augsburg'dan. Çok başarılıyız. Ya bizde bir de şey var. Türk oyuncu kaliteli olursa oynar. Yabancı mı kesecek falan filan. Yok öyle bir şey ya. Bizde bakış açısı çok farklı. Dediğim gibi hani Tadic mesela bu sene için bahsedilirken Fenerbahçe'de yani çünkü Arda Güler hani en büyük son yıllardaki yıldızımız olduğu için onu söylüyorum. Yani Arda Güler'e çocuk muamelesi yapıldı geçen sene. Real Madrid'e gidiyor. Tadic buraya geliyor 36 yaşında. Yıldız bizi şampiyon yapar deniyor. Yani Real Madrid'den çok biliyoruz herhalde. Bilmiyorum ki yani bakış açısı çok çok farklı bizde. Biz kendimizi biraz daha düşük görmeye alışığız herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum, tam doğru anlatamamış olabilirim. Burası bu şekilde. Yani Kasımpaşa Ankaragücü çok böyle transferle ilgili bir şey söyleyemem de Ankaragücü daha ağır basacaktır diye düşünüyorum ben. Biraz daha hani Tolunay Kafkas'ın oynattığı oyundan ve Kasımpaşa'nın sürekli hoca değiştirmesinden. Yani şeyi biliyoruz. Şu ligde mesela 20 takımlı oynanacak bu sene. 5. haftada 5 tane hoca gitmiş olacak. 5. haftada. Yani 10. haftalarda bir 7-8 hocayı konuşacağız muhtemelen. Bunları yani geçmişte gördüklerimiz bunlar zaten. Hani gittiklerini, kadroların değiştiğini falan. Zaten transferler devam ediyor. Yani özellikle büyük takımların haricindeki yani biraz daha düşük bütçeli takımların çok çok daha fazla transfer yapacağını, bir panik şeyleri, halleri olacağını düşünüyorum. Geldik Kayserispor Galatasaray. Kayserispor tarafı transfer yapamadığı için orada hani konuşacak bir şey var mı? Bir daha bakayım. Evet, transferleri yok onların. Yani kadrosunda da ya Bilal çok kötü bir performans gösterdi bence geçen sene. Ben Karol'ü beğeniyorum orada. Ramazan her türlü iş yapacaktır. Lig deneyimi de çok yüksek oldu zaten. Artık 27 yaşına gelmiş. Kemen iyi topçulardan. Gökhan Sazdağı yine iyi topçulardan. Yani bu kadro ortalama bir futbol oynayabilir. Emrah Başsan ayrılmamış mıydı? Emrah Başsan gitti ya.
Ha, Sivas. Evet. Yani burası gösteriyor. Ya burası da yanlış gösteriyor olabilir şimdi. Oyunculara da girmeyeyim o yüzden. Sitelerde ne yazık ki düzgün şey yapmıyor. Burada da yok. İzledikçe artık anlayacağız hangi takım hangi oyuncular üzerinden yürüyor diye. Galatasaray kısmına gelelim. Flash ismi orada. O da Zaha. Yani benim için Zaha. Günay Güvenç aldılar. Beşiktaş altyapısı zaten biliyoruz. Kerem Demirbay benim ilgimi çeken bir oyuncu değildi. Alman Ligi'ni ben zaten çok beğenmiyorum. Oyuncu da hani çok özel bir oyuncu olarak görmüyorum. Ben Salih Özcan'ı da çok beğenmiyorum. Kaan Ayhan da geçen sene gelmeden evvel de hani beğenmediğimi söylemiştim. Farklı bakılıyor işte, onu anlatmaya çalışıyorum yani. Kaan Ayhan yurt dışında olunca farklı bakılıyor, Türk'te olsa. Bizde bir farklı bakış var. Zaha çok özel bir futbolcu geldi. Ben geçen sene aslında biraz şeyden dolayı, Cenk Tosun'dan dolayı bu mevzu açıldığında bahsetmiştim Zaha'dan. Benim çok çok beğendiğim bir futbolcu ama ben onu yani 20'li yaşlarında başlamıştım herhalde izlemeye. Şeyde düşünmüştüm yani niye Manchester falan almıyor bu topçuyu diye. Uçak gibi topçuydu. Zaten hani fiziği, şeyi, tekniği mükemmel bir futbolcu ama niye buraya tercih ediyor? Hani artık 30'larını geçti, o Premier Lig şeyinden mi kaçmak istiyor? Ya da ne bileyim havadan mı kaçıyor artık, hani oradaki mücadeleyi verdim, hani büyükler almıyorsa madem. Çünkü Premier Lig'in hakikaten hani simge isimlerinden bir tanesi. Hani Premier Lig'i sayarken tabii ki büyük takımların bir sürü yıldızı var, onları sayarsın ama hani iz damga vurmuş oyunculardan bir tanesi. Çok büyük oyuncu. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Zaten ligin hani kalitesini düşündüğümüzde Premier Lig'dekinin gibi oynarsa müthiş bir şey izleriz yani. Çok çok başka bir şey izleriz. Ben Icardi'yi mesela çok beğendiğim bir futbolcu değil. Ama Zaha tam tersi çok beğendiğim bir futbolcuydu. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Bakan bu ya o Bursaspor'dayken de bunu çok fazla işte o dönem Fenerbahçe'ye gelsin bilmem kime gelsin diye konuşulan bir futbolcuydu. Pazarlamasının oyuncunun kalitesinden yüksek olduğunu düşündüğüm oyunculardan. Skor katkısı onların üzerine birkaç kere bulmuş bir oyuncu. Yani geçen sene 30 küsur gol atan Valencia'yı sopayla kovaladılar burada. Ya tabii ki gol her şeyi göstermiyor ama ben o kadar iyi bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum ama sonuçta maliyeti olmayan bir oyuncu. Ama o abarttıkları seviye hiçbir zaman çıkmadı. Yani Bursa'dayken falan da izledim ben bunu. Hiç öyle bir futbolcu değildi. İşte farklı bakılıyor. Yani Halil aynı performansı gösterse aynı şekilde bakılmaz. Halil de ama bıraktığı yerde çok yükseğe gidememiş. Halil aslında potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. Hızı da var. Bazen vuruşları iyi. Ben aslında Halil'in Beşiktaş'a gitmesini çok istiyordum. O da şundan dolayı Şenol Hoca'nın elinde görmek istiyordum. Neler yapabilir diye, özellikle hani Cenk'in sakatlığında sol forvet falan olur diye düşündüğüm için. Orada biraz üzüldüm Beşiktaş'a gitmemesini. Çünkü Galatasaray'da zaten forma bulamayacaksın. Yani niye Galatasaray'a gidersin? Halil'in düşünce yapısı da orada hoşuma gitmedi. Belki hani 24 yaşında geleceğe yatırım olarak düşünmüş olabilir. Bilmiyorum, belki doğrusu da odur ya. Adam sonuçta kendi hayatıyla ilgili karar veriyor. Angelino Avrupa'da izlerken hani birkaç güzel maçı vardı. Oradan hatırlıyorum sadece Leipzig'in Avrupa maçlarında birkaç tane golünü hatırlıyorum ama çok detaylı bildiğim bir oyuncu değil. Kaan Ayhan'ı zaten geçen sene değerlendirmiştim. Emre Kılınç'ı göndermişler. Taylan Antalya Rios, Okan Kocuk. Okan Kocuk şeyde Giresun'da güzel performans gösterip Galatasaray'da 7'ye geldi. Şans da bulamadı aslında orada.
Emre Taşdemir ben yani ortalama bulduğum oyunculardan. Mustafa Muhammed güzel bonservis getirmiş. Galatasaray'da ilgi çeken oyuncu Zaha. Yani benim için en ilgi uyandıran oyuncu Zaha. Orta sahayı güçlendirmeleri iyi olmuş. Benim çok hani ilgimi çeken bir oyuncu değil Demirbay. Çok beğendiğim bir oyuncu da değil ama bakalım orayı güçlendirmeleri gerekiyordu. Ben Torreira'yı yeterli seviyede bulmuyordum. Sergio Oliveira'yı hiç beğenmiyorum zaten. Ya Türkiye Ligi'nde tabii ki iş yapar ama anlattığım gibi hani Türkiye Ligi kalitesi çok çok düşük. Yani Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Trabzonspor'a karşı neler yapabileceğin. Orada da zaten Zahan var. İşte ne bileyim benim beğenmesem de Icardi'nin var. İşte Kerem beğeniyorum. Kerem'in var. Bir şekilde işi hallederler. Burası da bu şekilde. Ya ben Galatasaray'ın zaten büyük ihtimalle şampiyon olacağını düşünüyorum ama yani Avrupa için ben kesinlikle defans hattının çok yetersiz olduğunu düşünüyorum. Ama bunu geçen sene de söylüyordum. Nelson abartılırken Abdülkadir miydi? Abdülkerim miydi? Abdülkerim de çok büyük abartılıyor. Yani o seviyelerin çok çok uzağında. Nelson da aynı şekilde. 18 milyon diyorlar. Bilmem. Yani ben imkansız diyorum da o paraları bilmem. Yani 70 milyona da transfer yapabiliyorlar. Çok ufak takımlar oradaki hani İngiltere'deki falan ama yani o seviyelerin çok uzağında bence. Bence oraya güzel bir isim. Güzel bir potansiyel belki de. Düşünülmesi gerekiyor Avrupa için özellikle diye düşünüyorum. Pendik Hatayspor. Pendik de ikincilikten çıktı. Burada hani söyleyebileceğim pek bir şey yok Pendik'le ilgili. Diye bir Eyüp'ten topçu. Ha, Halil Akpınar lige geri döndü. Bu güzel. Bakalım neler yapacak. Sol tarafta Göztepe'de uçuyordu çünkü. Yani çok iyi bir performans göstermişti. Eren Can Yardımcı'yı da almışlar. Alanya'da son dönemde gollerini de atıyordu. Galatasaray altyapısıydı. Bence onun da potansiyeli çok yüksek. Geçen sene bıraktığı yerden devam ederse Eren Can'ı da çok konuşuruz. Ama ederse sanki biraz da hırslı biri. Halil'le bir de özellikle Halil ona çok mental olarak destek olabilir gibi geliyor. Çünkü Halil çok yani sürekli isteyen oyunculardan. Benim karakterini de çok beğendiğim bir oyuncu. Emre Taşdemir de orada. Bakalım. Pendik'te de aslında güzel olmuş yani şurası. Pendik neyse bir sürpriz takım olabilir aslında. Pendik Spor. Hatayspor'la ilgili çok bir bilgim yok. Ömer Faruk'u almışlar en son hani Fenerbahçe altyapısından transfer olmuştu sanırım Stuttgart'a. Orada potansiyeline ulaşamamış, değerlendirmemişler ya da kiralamışlar. Hatayspor'u ben geçen sene beğenmiyordum Volkan Demirel performansında ama deprem felaketi yaşandıktan sonra tabii lige devam edemediler. O yüzden Hatayspor'u göremedik. Volkan Demirel'in de belki neler yapacağını göremedik. Bakalım bu sene nasıl bir yol çizecekler. Nerede oynayacaklar acaba onları da bilmiyorum. Onu da lig başladıktan sonra görürüz. Orada buradan bir şey söyleyemedim. Orada da beraberlik diyeyim. Hani iki takım bilemiyorum. Nasıl performansları olduğunu, kadrolarını da çok iyi bilmiyorum. Pendik biraz hani Halil Akpınar falan, Efecan onlardan dolayı Pendik tarafını seçebilirim aslında. Orada bahis de açmamışlar. Sivasspor, Samsunspor. Burada Sivas'tan başlayalım. Sivas tarafı Rıza Hoca ile ayrıldı, onu söylemiştik. Servet Çetin'le anlaştılar. Abdülkadir Parmak bence güzel bir transfer olmuş. Benim beğendiğim oyuncuydu. Kayseri'de aslında yani Trabzonspor'dan gönderildikten sonra Kayseri'de benim beklediğim çıkışı yapamadı. Daha fazlasını görmek isterdim. Bakalım bu sene nasıl oynayacak. Servet Çetin'i de merak ediyorum nasıl bir hocalık yapacak diye. Samsunspor bence çok iyi transferler yapmış ya. Hüseyin Eroğlu Altınordu'da şampiyonluklar falan da yaşamıştı. Gayet olumlu bakılan, zaten Samsunspor'u da şampiyon yaparak yukarı çıkardı. Emre Kılınç transferi. Emre Kılınç benim beğendiğim bir oyuncudur. Sivasspor'dan da zaten ben Mert'le ikisini de beğendiğim oyunculardı. Ama ben ayrılmamalarını gerektiğini düşünüyordum. Bir de Mert de kafa olarak biraz daha farklı oyuncular. O yönden pek beğendiğimi söyleyemem.
Gerson Rodriguez hiç bilmiyorum. Bunları da bilmiyorum. Taylan Antalyalı. Mark Bola. Okan Koçuk bence güzel bir kaleci tercihi de olmuş. Yani özellikle Giresun'daki performansını düşününce çok çok yeterli bir performans gösterir Samsunspor için. Bakalım Samsunspor neler yapacak. Burada aslında yakın olursam biraz Samsunspor'a yakın olurum. Sivasspor'da ama bilmiyorum. O yüzden evinde Sivasspor'a her zaman saygı duymak lazım. Ben beraberlik diyeyim o yüzden. Fenerbahçe Antep aslında konuşmaya bile gerek yok. Fenerbahçe banko geçecektir bu maçı. Hani Antep çünkü geçen seneden dolayı o da zor durumda. Fenerbahçe'nin transferleri Mert Müldür geldi. Benim beğendiğim bir oyuncu diyemem ben. Milli takımda sol bek falan oynatıldı bir maç. Bence kötü oynadı. Yani öyle bir bek olmaz zaten de. Sağ bek olduğu konuşuluyor. Yani Zeki'den daha iyi deniyor. Zeki işte ileri çıkmaz falan deniyor. Zeki o yüzden Roma'da oynuyor. Veya işte başka kulüpte oynuyor. Mert Müldür Fenerbahçe'ye geliyor Sassuolo'dan. Yani bilmiyorum ne görüyorlar, ne ediyorlar da. Yani Osayi'yi de beğeniyorlar. Bilmiyorum. Bartu Elmas Galatasaray altyapısı. Hiçbir fikrim yok ama sanki Galatasaraylar nasıl kaçırdın bu çocuğu diye şey yapıyordu Marsilya'ya. Hani çok iyi bir yetenek diye konuşuluyordu. Beka'yı daha izlemedik. Ben İtalya Ligi'ni hani sıkça söyledim zaten, çok takip etmiyorum. Bildiğim bir oyuncu değil. Dusan Tadic yani 35 yaşında bir oyun kurucu rolünde. Hollanda Ligi'ndeki skorlardan dolayı biraz yüksek konuşuluyor. Hollanda Ligi'ndeki o yüksek skorları zamanında Huntelaar da yaptı. Yani çok oradan o şekilde çıkıp yapamamış topçular var. Yapabilmiş, hani becerebilmiş topçular da var. Bakalım göreceğiz. Yani Tadic'in ama kalitesiz diyemeyiz herhalde. Kaliteli. O belli. Szymański de ayağı iyi olan bir oyuncu da. Szymański'ye 10 milyon euro mu vermişler? Vay arkadaş. O kadar kaliteli miymiş onu bilmiyorum ben. Onu da ileride görürüz. Dinamo Moskova'da falan ben hiç izlemedim yani. Zaten Rusya geçen sene Avrupa Ligi'nde de yoktu. Umut Nayir benim hiç beğenmediğim bir oyuncu. Eyüpspor'da. Eyüpspor diyor son geçen sene düşerken nerede oynuyordu ya? Goller atıyordu da. Neyse. Çok önemli değil. Beğenmediğim bir oyuncu yani. Bence çok gereksiz bir transfer. Özellikle de Serdar Dursun falan filan varken. Djiku'yu beğendim. Hatta şaşırdım. Bu kadar beklemiyordum hani sağ ayağı sol ayağı ama bir maç izledik sadece sonuçta. Yani bir maçını izledim ben en azından. O yüzden erken konuşmayayım diyeceğim de. Yani fiziği iyi. İki ayağını da kullanabiliyor. Ben beğendim. Kent yani klasik bir İngiliz oyuncu. Çok uçarı kaçarı da yok. Yani klasik İngilizler genelde yapamaz Türkiye'de. Birkaç tane öyle örnek var aslında. Özellikle Beşiktaş'a gelen bir oyuncu vardı. Şimdi unuttum da. Benim aşırı beğendiğim bir oyuncuydu. O becerememişti burada. Biraz onun potansiyelini görüyorum onda. Dzeko, yani Dzeko da ilk Bosna'da izlemiştim herhalde. 20'lerindeydi. O zaman City'ye falan da gitmemişti. At gibi topçu falan, ne güzel topçu falan diye. Hani keşke Fenerbahçe'de olsa dediğim topçulardan. O zaman daha 20 yaşındaydı. 21 yaşındaydı maksimum. Milli takımda görmüştüm ilk Bosna'da. Şimdi şey diyorlar. Dzeko'yu anlatırken işte pivot tanımını yapıyorlar. Hani ileride olsun indirir falan. Dzeko aslında öyle bir oyuncu değildi. Dzeko savunma arkasına atılan topların hepsine uçan kaçan giden bir topçuydu. İlk döneminde en azından. İlk dönem biraz daha İbrahimovic oyun tarzına yakındı. Gerçi İbrahim'le herkes kıyaslanmaz, o farklı bir şey de.
Yani biraz daha o şekildeydi. Giden oyunculardan Rossi. Yani aslında konuşmaya gerek yok burayı da. Çok konuşulacak bir şey yok. Ben doğru transfer politikası veya doğru bir hoca getirdiğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. O yüzden başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Bakalım ama ligin kalitesi çok çok düşük. Yani takılabileceğim birkaç tane takım var zaten. Yani Antep mesela takılmasın. Burada çok az takım var Fenerbahçe'nin kalitesinin hani takılabileceği. O yüzden bakalım nasıl kararlar verilecek. Ligin akışı nasıl olacak? Kırılmalar nasıl yaşanacak? Bunları göreceğiz. Ön yargılı da olmayayım, belki de İsmail Hoca başka bir şey yapar. Yani ön yargı değil aslında bu. Biraz da hani adamın geçmişte yapamadıkları var. Şimdi insanlar yapamadıkları karşısında beklenti oluşturuyorlar. Zaten iyiydi falan diyorlar. İyi diyen kim onu da bilmiyorum da. Neyse göreceğiz. Adana Demir Rizespor. Adana Demir'in Avrupa macerası var. İlk defa Avrupa'ya katılıyorlar bu sene. Cluj'da geçmeyi başardılar. İyi de oldu. Cluj konuşulurken işte şey dediler. Cluj sonuçta daha deneyimli Adana Demir'den. Ya oynayan oyunculara baktığın zaman öyle değil ama. Oynayan senin oyuncuların yani bir sürüsü zaten yabancı. O Endaye'ler bilmem neler veya başka oyuncuların senin kadron çok daha deneyimli. Adana Demir olarak sen Avrupa'da oynamamış olabilirsin de. Cluj falan da rakibin olamaz yani. Sivasspor gidip baş etti bunlarla. Adana Demir'in şeyi daha yüksek potansiyeli. Kurduğu kadro biraz Başakşehir tadında yani Adana Demir de öyle, o hızda geldi. Onların yaptığı transferlere bakalım. <clears throat> Kluivert geldi zaten. Hani müthiş bir forvet olan, santrafor olan Kluivert. Ama hocalık olarak pek bir yapmışlığı, becermişliği yok. Bakalım. Dorukhan buraya geldi. Ben Beşiktaş'ta hani ilk izlediğimde Eskişehir'den almışlardı. Yani mükemmel bir oyuncuydu. O sezon özellikle çok iyi bir çıkış yapmıştı. Hatta ben Beşiktaş altyapısı sanmıştım o dönem. Eskişehir'den bulmuşlardı. Bir sonraki sezon sakatlık yaşadı. Çok büyük sakatlık yaşadı. Çok da uzun süre sahalardan uzak kaldı. Ondan sonra da Trabzonspor'a serbest kalıp gitti. Trabzonspor'da da yeterince değerlendirilmedi ama o sakatlık sonrası hep bir aşağı gitti Dorukhan. Yoksa orta sahada yani bugün milli takımda da o 6'da 8'de hani direkt düşünülecek tek oyuncuydu bence. Nani zaten belli bir yaşa gelmiş oyuncu. Bakalım nasıl performans gösterecek. Onyekuru gidecekmiş. Başkan öyle diyordu. Sonuçta kanatları falan kuvvetli bir takım Adana Demir. Bakalım. Adana Demir'den de ümitliyiz yani. Ama forvet transferi gerekiyor gibime geliyor Adana Demir'e. Ama sonuçta Rizespor transfer yapamadı. İlhan Palut'la anlaştılar. Ben İlhan Hoca'nın yerinde olsam yani Rize'ye gider miydim bilmiyorum. Rize çünkü bilmiyorum. Belki de doğrusu odur. Bülent Hoca ile şampiyon olup çıkmışlardı galiba. Şampiyon yaparsam ayrılırım mı? Öyle bir şeyleri varmış. Bülent Korkmaz'dan bahsediyorum. İlhan Hoca ile şimdi devam edecekler. İlhan Hoca da çok transfere ihtiyacımız var diyordu. Çok oyuncuya ihtiyaç var. Bu ilk haftalarda olumsuz yansır bu tip konuşma. Zaten Adana Demir'le deplasmanda oynuyorsun o sıcakta falan filan. Bu Adana Demir kazanacaktır. Yani Fenerbahçe maçı gibi banko gördüğüm maçlardan bir tanesi bu da. Karagümrük Beşiktaş. Karagümrük Pirlo ayrıldıktan sonra bir hoca getirmiş mi? Yeni bir hoca. Alparslan Erdem pek tanıdığım diyemem. Oyunculardan da çok tanıdığım bir oyuncu yok. Ama Karagümrük'ten Diagne ayrıldı, Bertolucci ayrıldı. En yüksek performansı veren oyuncular gitti. Antalya'da olduğu gibi. Karagümrük de geçen sene bıraktığı yerde olmaz gibime geliyor.
Bertolacci de orta sahada önemli bir oyuncuydu sonuçta. Beşiktaş kısmında da bakalım. Ante Rebic. Ya Milan'da ya isim üzerinden bakıyorlar da neyse, benim beğendiğim bir oyuncu değil. Bakalım burada performansını görürüz. Onana bilmiyorum. Fransa Ligi de ben takip ettiğim liglerden değil. Amartey de bilmiyorum. Amartey'i beğendim biraz. Pardon, ben Amartey'den değil. Koli miydi geçen sene gelen? Ben onu beğenmiştim. Tamam. Yani fena oyuncu değil demiştim. Emre Can Bulut o geçen sene zaten gelmişti. Gidenler Redmond. Tamam, çok önemli bir şey yok ya. Aslında şey yapabilir Beşiktaş. Galatasaray ilgilenmiyorsa o Rashica falan, yani Ghezzal dönemeyecekse. Geçen sene bence iyi bir performans gösterdi Rashica. Yani konuşulan bedeller biraz yüksek. Hani o adamın sanki potansiyeli zaten maksimum 8-10 milyon euroluk bir oyuncu gibi duruyor. Ama yani Türkiye Ligi'nde çok yeterli bir oyuncu gibiydi. Bakalım. Ben Beşiktaş'ın yerinde olsaydım ilgilenirdim yani. Bunun haricinde ama Beşiktaş'ın kadrosunu biliyoruz. Beşiktaş'ın oynayacak oyuncularını, yerlerini, hocanın futbola karşı yaklaşımını, her şeyini biliyoruz. Beşiktaş biraz daha öngörülebilir bir takım. Galatasaray da aynı şekilde. Ama Galatasaray'ın gelen oyuncularla birlikte hani nasıl bir oyun çıkacak, takım çıkacak onu pek hani kestirmesi şimdiden zor. Zaha olacak mı, olmayacak mı? Hani uyum sağlanacak mı? Nasıl bir orta saha, nasıl bir forvet hattı, nasıl bir takım oluşacak? Beşiktaş şu an aslında en bilindiği. Hani Fenerbahçe'de de çünkü işte gelen oyuncularla birlikte hoca nasıl seçim yapacak, hoca nasıl oynatacak, bunlar soru işareti. Aslında benim hani geçen seneyle ilgili beklentimde Beşiktaş biraz daha yüksekti şampiyonluk için. Ama biraz kötü hava oluştu orada. İşte gelmeyen transferler deniyor, bir şey deniyor ama bilmiyorum. Sanki dışarıdan etkenlerle biraz o şekilde ama lige iyi başlarsa Beşiktaş çok farklı bir şey yakalayabilir bu sene. Geçen sene çünkü o lige kötü başladığı için ligin sonunda gösterdiği performans biraz göz ardı edildi. Aslında çok yüksek bir performans göstermişti. Bakalım Beşiktaş nasıl başlayacak, nasıl bitirecek? Orada da Beşiktaş yani yarışın içinde olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım öyle olacak mı? Alanyaspor Başakşehir son maçımıza geldik. Uzun da oldu galiba sanırım video. Alanyaspor Ömer Erdoğan'ı getirmişti. Güzel de transferler, yani bayağı transfer yapmışlar. Güzel demeyeyim de bilmiyorum çünkü. Bosnalı iki tane oyuncu gelmiş galiba Kasımpaşa'dan, Zürih'ten. Hader Güner, bunu beğeniyorlar zaten. Ben çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim de Kasımpaşa'dan. Fidan Aliti, Zürih, bilmiyorum. Janvier, Guimarães'ten, Anderson. 3 tane Brezilyalı. Bakalım. Yani güzel transferlerdir umarım. Ömer Hoca iyi oyuncular daha evvel getirdi. Yine aynı şekildeyse eğer Alanyaspor da yine sürpriz takımlardan bir tanesi olabilir. O yüzden de ben burada galibiyet dedim. Beşiktaş maçında da yani söylemeyi unuttum. Yani galibiyet dedim zaten burada işaretli. Başakşehir maçında da hani biraz Ömer Erdoğan'a torpil geçiyorum. Benim sevdiğim hocalardan çünkü. Emre Belözoğlu'nu da zaten hani daha evvel belirtmiştim. Sevmediğimi pek. Burada onların transferleri var mı? Pelkas gelmiş. Piatek gelmiş. Gidenlerde de Emre Kaplan, Wu falan filan. Ahmet Kutucu, bunu da nasıl abartıyorlardı. Bu Beşiktaş'a mı gelmiş bir dönem? Başakşehir pardon.
Başakşehir'e geldiği dönem şey değil mi? Abdullah Avcı bunun için şey diyordu. İleride işte bilmem kimin en büyük forvet, Türkiye'nin en büyük forveti falan filan filan. Bir şeyler bir şeyler işte attılar tuttular o dönem. Gününde şey yapmak gerekiyor. Neyse, burada da Alanyaspor'dan biraz ümitliyim. Bir de evinde olacak. O sıcakta yine Başakşehir için şey olabilir. Kadro kalitesi olarak muhtemelen Başakşehir daha öndedir. Sonuçta geçen seneden zaten çoğu kadrosu iyi oyuncularını tutmuş. Bakalım nasıl bir performans gösterecekler. Lig bu şekilde benim tahminlerim ilk hafta için. Hak eden de şampiyon olsun. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak bana destek olabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.